Karadeniz mutfağı, Laz mutfağı ve Rum kültürünü de içerisinde barındırır. Buna en güzel örnek pepeçura örneğidir. Tamamen Rum kökenli bir kelimedir pepeçura ve üzümden yapılan muhallebi anlamında kullanılmaktadır. Doğu Karadeniz'de Karadeniz bölgesine özel, kendi yöresel kokulu, koyu renkli, siyah kırmızı renkli bir üzümü vardır ve bu üzümden, üzüm suyundan, üzümün şırasından bazen nişasta, bazen mısır unuyla karıştırılarak bir muhallebi yapılır. Oldukça hafif ve oldukça lezzetli olan bu muhallebi yine Karadeniz mutfak kültürünün vazgeçilmezlerindendir, özellerindendir. Yine başka yerlerde çok fazla örneği olmayan kendine has bir örnektir. Pepeçura özellikle Çayeli ve batısındaki ilçelerde yapılır. Merhabalar arkadaşlar tekrar. Şimdi pepeçura yapabilmek için elimizde 1 kilo kadar siyah kokulu üzümümüz var. Bu siyah kokulu üzümümüzü öncelikle tanelememiz gerekiyor. Tanelemeyi yapabilmek için şöyle sap bölümlerinden ayırarak üzümlerimizi taneliyoruz. Üzümlerimizi ayıkladık. Tamamını ayıkladıktan sonra sadece şöyle küçük birkaç tane minik salkım bıraktım. Bunları da porsiyonlarımızı dekorlamak amaçlı kullanacağım. Üzümlerimiz gördüğünüz gibi saplarından tamamen ayıklandı. Hatta şöyle bir iki tane kalanımız varmış. Onları da aldık. Şimdi bu noktada şöyle elimizle sadece kabuklarını çatlatacak kadar, hani çok böyle ezip parçalamadan sadece kabuklarını çatlatacak, suyunun dışarıya çıkmasını sağlayacak ölçüde elimizle biraz sıkıyoruz. Ben şu an elimde o çıtırtıyı, kabuğun çatladığının çıtırtısını duyuyorum. Bilmiyorum sizler hissedebiliyor musunuz? Şöyle çıtırdatmak bizim için yeterli olacak. Koyu renkli olması, siyaha yakın olması nedeniyle rengimiz gerçekten çok güzel çıkacak suyumuzun.
Evet. Bu kadar parçalamak yeterli. Yaklaşık bir bardak kadar da su koyarak kaynamaya alacağım. Haşladıktan sonra suyumuzu süzdük. Şöyle fazla üzümümüzdeki fazla suyu da biraz daha sıkabiliyoruz. Bunu bir bezin içerisine koyarak da sıkabilirsiniz elbette. Bu şekilde süzgeçten de sıkabilirsiniz. Üzüm suyumuzu süzdükten sonra ölçerek koyuyorum tam ölçülü olsun diye. 5 bardak üzüm suyu alacağız. Gördüğünüz gibi neredeyse tam 5 bardak çıktı. Çok az fazlası var. Bir bardak su ilavesiyle yaklaşık 5 bardak, 5, 5,5 bardak, 6 bardağa yakın üzüm suyu elde ettik. Ocağımızı yakıyoruz. Bir bardak mısır unumuzu çok az suyla açtım, incelttim. Üzüm suyumun kaynamasını bekliyorum. Üzüm suyum kaynadığı zaman açtığım, incelttiğim, şöyle gösterebilirim, mısır ununu ilave ederek aynı puding yapar gibi karıştıra karıştıra dibini tutmayacak şekilde kıvam aldıracağım. Evet, suyumuz, üzüm suyumuz, üzüm şıramız kaynamaya başladı. Şimdi yavaş yavaş ilave ederek ve sürekli çırparak kıvamlandırmaya çalışacağım.
Koyulaşmaya, kıvam almaya başladı bile arkadaşlar. Şu an ben kıvamını hissediyorum ama siz şu an henüz gözlemleyemiyorsunuz. Biraz sonra, birkaç dakika sonra sizin de gözlemleyebileceğiniz kıvama gelecek. Evet. Kıvamın koyulaştığını fark ediyorsunuz muhtemelen şu an. Soğurken de kıvamın daha koyulaşacağını hesap ederek normalinde pudinglerde, muhallebilerde, peltelerde yaptığımız kıvamdayken ocaktan alacağız. Hatta bunun için ikinci bir ölçümüz göz göz kabarmalar. Gördüğünüz gibi şu an göz göz kabarmalar başladı. Bu bizim için yeterlidir. Hazırladığımız pepeçura gördüğünüz gibi bu kıvamda, akıcı ama koyu bir kıvamda. Hemen kuplarıma doldurmaya başlıyorum. Mısır ununun pütürünü görebiliyorsunuz burada. Tabii bunu mısır nişastasıyla da yapabilirsiniz ama bu daha sonrasında uyumlaştırılmış bir tarif olur. Orijinalinde mısır unuyla yapılır arkadaşlar. Biraz soğuyup kıvam aldıktan sonra başlangıçta ayırdığımız salkım üzümlerle ve nane yapraklarıyla süslemek mümkün.